Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Daha önce kendini bedenine dışarıdan bakıyor gibi hissettiğin oldu mu hiç? Ya da eline bir çaydanlık kaynar su döküldüğünde acısını hissetmediğin, sanki bir rüyada gibi her şeyin hayalden ibaret olduğu, gerçeklik duygusunu kaybettiğin ve kendine yabancılaştığın anlar yaşadın mı? İşte bu videomda belirtmiş olduğum bu duyguları yaşayan kişilerin yaşadığı depersonalizasyon bozukluğunun belirtilerinden ve tedavi yollarından bahsetmek istiyorum. Depersonalizasyon bedenden kopma hissi olarak tanımlanmaktadır. Sanki fiziksel olarak kendi bedeninde yaşamıyor, onu uzaktan izliyor gibi bir duygu yaşanır. Yaptığın hiçbir davranış üzerinde kontrolün yokmuş gibi hissedersin. Kişi bir süreliğine vücudundan bağımsız bir hale gelmiştir ve bunun sonucunda da kendi duygu ve düşüncelerin sanki başkasının duygu düşünceleriymiş, bedeni de başka birinin bedeniymiş gibi bir algılama biçimi meydana gelir. Depersonalizasyon bozukluğu genellikle tek başına görülen bir rahatsızlık olsa da bazı durumlarda farklı ruhsal bozuklukların yanında da görülebilmektedir. Örneğin kaygı bozukluğu, panik atak gibi ruhsal bozukluklara sahip kişilerde zaman zaman depersonalizasyon görülebilmektedir. Depersonalizasyon bozukluğunun ortaya çıkmasında birçok sebep etkili olabilmektedir. Bu sebepler kişiden kişiye değişiklik gösterse de özellikle çocukluk çağında yaşanan travmalar etkilidir. Sevilen bir yakının kaybı, doğal afet, istismar ve kaza gibi travmatik olaylar bu rahatsızlığı tetikleyebilir. Bu travmalar anksiyete, panik bozukluk, borderline kişilik bozukluğu gibi rahatsızlıkları da ortaya çıkartabilmekte. Kişide bu rahatsızlıklardan biri varsa depersonalizasyon tanısı konmaz ve bu rahatsızlıkların belirtisi olarak düşünülür. Yalnızca depersonalizasyon tanısı konması için bu rahatsızlığın yanında başka ruhsal bozukluklar olmamalıdır. Bazı durumlarda yoğun üzüntü, stres ya da yorgunluk da depersonalizasyon belirtilerine sebep olabilir. Depersonalizasyon yaşayan insanlarda şiddetine göre kişinin işlevselliğini etkileyebilecek öfke, kaygı, korku gibi duygular da yaşanabilmektedir. Depersonalizasyon bozukluğunun teşhisi için belli başlı belirtiler vardır. Bu belirtilerde kişi gerçek dünyadan koptuğunu hisseder ve sanki bir oyunu dışarıdan izliyor gibidir. Bir nevi gerçek ile rüya arasında kaybolmuş denilebilir. Bunun dışında bu kişiler kendi bedenine yabancılaşır ve sanki o beden başkasının bedeni gibi hisseder. Bunun sonucu olarak da bedenini dışarıdan izliyor hissine kapılabilir. Özellikle şiddet gören ya da cinsel istismara uğrayan kişilerde bu duygu çok fazla yaşanır. Kişi istismara uğrayan kişinin başka biri olduğu düşüncesine kapılır ve olayı dışarıdan izliyor gibi hissedebilir. Sahip olduğu duygu ve düşüncelerden tamamen koparak o duygu düşünceleri başkasının yaşadığı fikrine kapılabilir. Aslında bu belirtilerin ortaya çıkmasındaki sebep kişinin yaşadığı bu travmatik olayı kabul etmek istememesinden. Kabul etmek istemediği için beyin ruh sağlığını korumak amacıyla bu tarz çarpıtmaları ortaya çıkartarak bir nevi yaşanan olayı dışsallaştırmaya çalışır. Bu kişilerde görülen bir diğer belirti de duyguların tamamen yok olmasıdır. Kişi hiçbir duygu hissetmez ve adeta bir robot gibi davranır.
Yaşadığı her şeyi dışarıdan gözlemlediğini hissettiği için bunların gerçek olduğunu düşünmez ve herhangi bir duygu hissetmez. O kadar duygusuz bir hal alır ki eline kaynar su dökülse, bir yeri kesilse bile bunun acısını hiçbir şekilde hissetmez bu kişiler. Ayrıca benliğini de tamamen kaybederler. Kim olduğunu bilir ama hiçbir şey hissetmez, kendisinin yok olduğunu düşünebilir. Çoğu zaman olaylara bir sis perdesinin ya da camın arkasından bakıyor gibi hissederler. Bu nedenle gördükleri şeyler bulanık olabilir. Bir diğer belirti ise duyma ve ses algılamada bozulmaları meydana gelmesidir. Kişi çevresindeki hiçbir sesi duyamaz ve sanki birileri televizyonun sesini kapatmış gibi konuşulanları algılayamaz. Depersonalizasyon tedavisinde en önemli yöntem terapidir. Eğer farklı bir ruhsal bozukluğa eşlik etmiyorsa ilaç kullanımı yoktur. Zaten bu rahatsızlık için geliştirilmiş özel bir ilaç da bulunmuyor. İlaç kullanımı yalnızca anksiyete ve şizofreni gibi ruhsal bozukluklarda önerilir ki önce bunun tedavisi gerçekleştirilip sonrasında depersonalizasyon için terapi ortamı sağlanabilsin. Farklı bir ruhsal problem yoksa ve yalnızca stres, endişe, yorgunluk gibi sebeplerden dolayı depersonalizasyon yaşanıyorsa doğru nefes alıp verme ve gevşeme egzersizleri aracılığıyla sakinleşme sağlanabilir. Bu teknikleri kişi kendisi de uygulayabilir. Eğer depersonalizasyon yaşıyorsanız nefesinizi yavaşlatın. Genellikle bir anksiyete atağı sırasında solunum hızlı ve sığ bir hal alır ve bu da beyne kan akışını engeller. Nefes almayı sürdürmeye odaklanarak olabildiğince uzun, yavaş ve derin nefes alın. Depersonalizasyon diğerlerinden kopma hissine yol açtığından bir arkadaşa ya da konuşmak için mutlaka birine ulaşın. Ne hissettiğinizi bilmelerini sağlayın ve sizinle konuşmaya devam etmelerini isteyin. Sizin anın gerçekliğini hissetmenizi sağladığı sürece ne hakkında konuştuğunuz önemli değildir. Ancak burada önemli olan atağın şiddetidir. Eğer kişi çok yoğun ve şiddetli bir atak geçiriyorsa kendi kendine değil bir uzman desteğiyle bu durumdan kurtulmalıdır. Yani bahsettiğim bu belirtileri taşıyorsanız mutlaka bir uzmandan destek alın ve doğru teşhisin konulmasını sağlayın. Hiçbir destek almadan kendi kendine bu durumun geçmesini beklememelisiniz ki ileride daha büyük sorunlarla baş başa kalmayın. Depersonalizasyon bozukluğu tedavisi olan bir hastalıktır. Bu nedenle endişeye kapılmayın ve en kısa sürede bir uzmandan randevu alın. Uzman desteği sayesinde hızlıca bu sorundan kurtulabilirsiniz. Peki siz hiç bu belirtileri gösterdiniz mi? O an neler hissediyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videomda yeniden görüşmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.